Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Terörsüz Türkiye vurgusu yaptı, prangalar sökülüp atıldı dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli son dönemde yaşanan olaylar ve terörsüz Türkiye süreciyle ilgili kritik mesajlar verdi. 50 yıldır devam eden bölücü terör örgütü PKK'nın feshedilmesiyle yeni bir gün doğumuna şahitlik edildiğini aktaran MHP lideri, terörsüz Türkiye hedefinin gerçeğe dönüşmek üzere olduğunu söyledi. Bahçeli, Türkiye Milli Birliği'nin tahkim olduğu barış ve huzurun kalıcılaşacağı bir döneme girdi. Ülkede yeni bir siyasi ve toplumsal hayat oluşmakta. Herkes Türkiye'nin kutlu geleceğini birlikte inşa etmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. İmralı'dan yapılan tarihi çağrıdan sonra milletin umutlu bir bekleyiş içerisinde olduğuna dikkat çeken Bahçeli, bu beklentiyi hüsranı değil sevince dönüştürmek elimizdedir. Terörsüz Türkiye demokrasinin daha da güçlendiği bir Türkiye olacaktır. Yeni bir dünya düzeninin şekillendiği dönemde bu gelişmeyi Türkiye için bir fırsata dönüştürmek mümkündür dedi. Terörsüz Türkiye'den rahatsızlık duyanların devrede olduğunu da belirten MHP lideri Bahçeli, terörden çıkar devrişenler süreci enfekte etme yarışında. O sebeple barış ve huzurun inşasında herkese sorumluluk düşmekte. Bu kapsamda gecikmemek, geciktirmemek ve sahip çıkmak öncelikli meseledir. Terörsüz Türkiye, Türkiye'nin barış içinde yeni bir siyasi ve sosyal yaşama kavuşmasına vesile olacaktır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte parlamenter sistem döneminde yaşanan antidemokratik süreçler, muhtıra ve darbe dönemlerinin kapandığını belirten Bahçeli, Türkiye prangalarını söküp atmıştır dedi. İsrailli Bakan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Tepkiler peş peşe geldi. İsrail Dışişleri Bakanı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör diyerek hitap eden Şar antisemitik yüzünü ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem bölge hem de kendi halkı için tehlikeli olduğu son günlerde ortaya çıktı. Umarız NATO üyeleri bunu anlar, hatta mümkünse bir saat önce anlarlar şeklinde alçak ifadeler kullandı. Bu skandal sözlere Türkiye'den tepkiler gecikmedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bizim medeniyetimiz hiçbir zaman antisemitizm olmadı. Antisemitizm arayanlar Avrupa tarihine baksınlar sözleriyle İsrail Bakan'a tepki gösterdi. Yılmaz, tüm dünyada yükselen antisemitizmin asıl müsebbibinin İsrail yönetiminin izlediği insanlık dışı saldırganlık olduğunu kaydetti.
AK Parti'den de açıklama geldi. AK Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik de İsrail Dışişleri Bakanı Şaar'ın açıklamasına tepki gösterdi. Netanyahu'nun soykırımcı hükümetinin Dışişleri Bakanı Şaar'ın Cumhurbaşkanımıza yönelik sözleri yok hükmündedir diyen Çelik, Cumhurbaşkanımız insanlık cephesinin en gür sesidir. O nedenle insanlık düşmanı bu katliam şebekesi Cumhurbaşkanımızı hedef almaktadır. Cumhurbaşkanımızın bölge ve dünya barışını tehdit eden bu katliam şebekesiyle mücadelesi tüm insanlığın onurunu koruma mücadelesidir ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise küstahça açıklamayı reddediyoruz ifadeleri kullanıldı. Siyasi partiler arası geleneksel bayramlaşmalar yapıldı. MHP ile DEM Parti ilk kez bayramlaştı. İkinci bayramlaşma ise AK Parti ile MHP arasında gerçekleşti. Ramazan Bayramı dolayısıyla siyasi partiler arasında bayramlaşma ziyaretleri yapılıyor. Bayramın ikinci gününde de geleneksel bayramlaşma programı kapsamında MHP partililerin kapısını çaldı. MHP heyetinin ilk ziyareti AK Parti Genel Merkezi'ne oldu.
Cumhur İttifakı olarak da yine güçlü ve büyük Türkiye yolunda hedefimize emin adımlarla birlik beraberlik içerisinde ülkemiz için, milletimizin her bir ferdi için gayret göstermeye, çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle tekrar sizlerin bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli'ye de buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bayramı tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli başkanım.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Bu yıl bayram ziyaretlerinde bir de bir ilk yaşandı. MHP DEM Parti ile de bayramlaştı. DEM Parti heyeti bayramlaşmak için MHP Genel Merkezi'ne gelerek bir ilke imza attı.
Biz de ilk kez bayramlaşıyoruz iki farklı siyasi parti olarak ve DEM Parti olarak biz farklı düşünen siyasi partilerin ülkenin geleceği, barışı ve demokratik bir toplumun inşası için diyalog kurmalarının, temas etmelerinin değerli olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Evet. Genel Başkanımızın Türkiye'deki siyasi tarihi değiştiren, hatta dünyada bile çağrısıyla beraber çok önemli adımlar atıldı. Çok önemli bir sürece girildi aslında. İnşallah bu süreçte devam ediyor, edecek yani. Terörsüz Türkiye ve terörsüz Orta Doğu Söyleminin de gerçekleşmesine yönelik olarak hızlı bir şekilde devam eden bir şey var, çaba var. Bunlarda da önemli mesafeler kat edildi.
DEM Parti'nin bayramlaşma heyetinde Sözcü Ayşegül Doğan, Hakkari Milletvekili Onur Düşünmez ve Halklar ve İnançlar Komisyonu üyesi Zeyno Bayramoğlu yer aldı. DEM Parti'nin ziyaret ettiği partiler arasında AK Parti, MHP, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Deva Partisi bulunuyor. Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz, DHKPC terör örgütü tarafından makamında kahpe bir saldırıyla şehit edildi. Şehadetinin üzerinden tam 10 yıl geçti.
O, Türkiye'nin güzel insanlarındandı. Savcı Mehmet Selim Kiraz.
Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz, 2010 yılında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Memur Suçları Bürosu'nda görevlendirildi. Savcı Kiraz, Gezi Parkı odaklı olaylarda hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın ölümüne ilişkin soruşturma dosyasını 5. savcı olarak devraldı. Soruşturmayı büyük bir titizlikle yürüttü. Kiraz, Adli Tıp Kurumu ve Ulusal Kriminal Büro raporları aldırarak dosyada ilerleme kaydetti. Kiraz soruşturmayı sürdürdüğü 31 Mart 2015'te hain bir saldırının hedefi oldu. İki DHKPC'li terörist tarafından makam odasında saatlerce rehin tutuldu. Alçak teröristler istediklerini bir bir sıralarken Mehmet Selim Kiraz kafasında namluyla şehadeti bekledi. Henüz 46 yaşında olan Kiraz teröristlerin alçak kurşunun hedefi oldu. Makam odasında vurularak şehit edildi. Şehadetinin üzerinden tam 10 yıl geçti. Saldırının ardından İstanbul Adliyesi'ne Şehit Cumhuriyet Savcı Mehmet Selim Kiraz yerleşkesi İstanbul Adalet Sarayı adı verildi. Kiraz'ın 31 Mart 2015'teki kanlı terör saldırısının izlerini taşıyan makam odası da kapsamlı bir tadilatla onarıldı. Bir başka savcıya verilmeyen odaya Kiraz'ın fotoğrafı ve kişisel eşyaları konulurken masasındaki takvim 31 Mart 2015'te sabitlendi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şehit savcı Mehmet Selim Kiraz'ı andı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından paylaştığı mesajında Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ı teröristler tarafından alçakça bir saldırı sonucu şehit edilişinin 10. yıl dönümünde rahmet ve saygıyla yad ediyorum. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı.
O, Türkiye'nin güzel insanlarındandı. Savcı Mehmet Selim Kiraz.
Denetimler ve tedbirler arttırıldı. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü bayramda 723 personelle sahada. Ekipler kentin huzuru ve güvenliği için çalışıyor. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü kent merkezi ve dış ilçelerde Ramazan Bayramı kapsamında tedbir ve denetimler arttırıldı. Erzurum Valiliği açıklama yaptı. Açıklamada İl Emniyet Müdürlüğü Ramazan Bayramı süresince güvenliğiniz için 7/24 sahadadır denildi. Şehir merkezinde günlük 18 amir sınıfı personel, 185 trafik personeli, 156 genel hizmet personeli ile 78 motorize ekip görev alıyor. Bu ekiplerin yanı sıra 115 çevik kuvvet unsuru, 30 yaya devriye personeli, 160 büro personeli ile 4 uygulama noktasıyla 5 polis merkezi amirliği olmak üzere toplam 723 personel görev yapıyor. Dış ilçelerde ise 34 amir sınıfı personel, 53 trafik personeli, 163 genel hizmet personeli ve 40 ekip çalışıyor. Ayrıca 60 çarşı ve mahalle bekçisi, 17 uygulama noktası ve polis merkezi amirliği olmak üzere toplamda 460 personel görev yapıyor. Jandarma sorumluluk bölgelerinde de Mehmetçik görev yapıyor. Görev yapan personel vatandaşlarla bayramlaşma gerçekleştirirken aynı zamanda halkın güvenliği için alınan tedbirler yerinde denetleniyor. Erzurum'da jandarma ekiplerinin bayram sürecince yaptığı çalışmalara trafik jandarması, jandarma suç araştırma timleri, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şube müdürlüğü personeli, jandarma asayiş timleri aktif olarak katılım sağlıyor. İddiaya göre ışık ihlali yapan otomobilin çarptığı araç ters döndü. Araçtaki 4 kişiden biri yaralandı. Kazanın adresi Erzurum. Kaza Yakutiye ilçesindeki Recep Akdağ Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kırmızı ışıkta geçen bir otomobil seyir halindeki bir başka araca çarptı. Araç çarpmanın etkisiyle ters dönerken çarpan araç olay yerinden kaçtı. Ters dönen araçta 4 kişi vardı. 3 kişi yara almazken biri yaralandı. Yaralı vatandaş ilk müdahalenin ardından ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Erzurum'da devlet himayesindeki çocuklar Ramazan Bayramı dolayısıyla şehitliklerde şehit aileleriyle bir araya gelip asker ve polisler için dua etti.
Bu vatan için gözünü kırpmadan canını feda edip bedel ödemiş büyükleriniz.
Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından Kars Kapı Polis ve 15 Temmuz şehitliklerinde Ramazan Bayramı dolayısıyla tören düzenlendi. Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut ve devlet himayesindeki çocuklar Kars Kapı şehitliğinde şehit ailelerini çikolata ikramıyla karşıladı.
Şeye geçin.
Şehitlerimize vatan borcumuz var. Vatan sizlere minnettar, ailelerine minnettar. Bizim için çok kıymetlisiniz.
Programda Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından şehitler için dua edildi.
من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فمن آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Şehit aileleri evlatlarının mezarlıklarını ziyaret etti. Devlet himayesindeki çocuklar da ellerinde bayraklarla şehit ailelerini yalnız bırakmadı.
Bu vatan için gözünü kırpmadan canını feda edip bedel ödemiş büyükleriniz.
Şehitliklerdeki törenin ardından Hasan Aykut devlet himayesindeki çocuklarla birlikte şehit ailelerini ziyaret etti.
Bu vatanın kolay kazanılmadığını hem çocuklarımıza göstermek, hem muhterem şehidimizin muhterem ailesiyle çocuklarım arasında gönül köprüsü kurmak için bir aradayız. Biz devlet olarak, biz kurumsal olarak her zaman şehit yakınlarımızın, gazilerimizin de yanındayız, yanında olacağız.
Şehit Piyade Teğmen Muhammed Kırı'nın annesiyle şehit uzman çavuş Fikret Gündüz'ün eşi çocukların bu ziyaretinden memnun kaldı.
Çok sağ olun, Allah razı olsun deyince çok memnun oldum, çok duygulandım. Çocuklarımızı da Allah'ım inşallah devletimize, milletimize hayırlı evlat etsin.
Çocuğumuz var bizim de eşim.
Şu anda Tekman Dağ yolundayız. Burada mahsur kaldık. Bütün araçlar dörtleri yakarak durmuş.
Erzurum'un yüksek kesimlerinde kar ve tipi etkili oldu. Erzurum Tekman Karayolu Palandöken geçidinde araçlar mahsur kaldı.
Şu anda Tekman Dağ yolundayız.
Burada mahsur kaldık. Bütün araçlar dörtleri yakarak durmuş.
Erzurum'da kent merkezinde yağmur etkili oluyor, yüksek kesimlerinde ise yer yer kar yağışı söz konusu. O noktalardan biri de Erzurum Tekman Karayolu'ndaki Palandöken geçidi. Geçitte etkili olan sis ve tipi ulaşımı aksattı. Geçidi kullanan vatandaşlar tipi nedeniyle araçlarıyla yolda mahsur kaldı.
Burada bütün millet şu anda mahsur kalmış. Aileler var, çoluk çocuk var.
Oo, kar. Karı saplamış.
Çok sayıda araç karayolları ekiplerinin 2 saatlik çalışmasıyla kurtarıldı.
Burada bütün millet şu anda mahsur kalmış. Aileler var, çoluk çocuk var.
Amca ben kimim?
Tahmin et ki İzmirlisin.
Ben neyim biliyor musun? Sevgi veren, kalplere, gönüllere dokunan, yardımsever bir Türk örümcek adam.
Ha ey. Yani yabancı örümcek değilsin.
Aynen öyle.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde çocuklara moral olmak için yola çıktı. Daha sonra tüm Türkiye'yi gezmeye başladı. Yurdu gezen Örümcek Adam Erzurum'a da uğradı.
Kimim biliyor musun? Bak ben buyum. Örümcek adamım ben amca.
Ha örümcek, örümcek tamam.
Erzurum'dayım. Erzurum'da tanıtıyorum abi. Her yere atlıyorum, zıplıyorum, yemek yiyorum, içiyorum. Hayırlı bayramlar.
İzmirli Ayaz Salih Koç, Türkiye'de herkes onu Örümcek Adam olarak biliyor. Bu yolculuğa 6 Şubat depremlerinden sonra bölgeye gönüllü bir şekilde giderek başladı.
6 Şubat depremlerinde hayat hikayem başladı, yani Örümcek Adam serüvenim başladı. Maraş depreminde 5 bölgede gönüllü olarak kaldım. Bölgelerde AFAD müdürlerinden çadır kent istedim. Dedim sadece benim kostümüm var dedim. Burada kostümümü giyerek çocuklara resim yarışmalar yaptırabilirim. Oyunlar oynatabilirim dedim.
Yanında götürdüğü Örümcek Adam kostümüyle çocukları eğlendirdi.
Çocuklarla ilgilendim 50 gün boyunca.
Bölgeden ayrıldıktan sonra da Türkiye'yi dolaşmaya karar verdi. Otostopla bir yılı aşkın süredir Türkiye'yi geziyor. Şimdiye kadar 62 ile giden Örümcek Adam'ın 63. durağı Erzurum oldu.
Oğlumu getirseydim var ya, tam bir manyak.
Ana bak. Çocuğum geldi arkadaşlar, örümcek adam.
Örümcek Adam'ın yanına gelenlere de minik sürprizleri oluyor. Çantasında taşıdığı Örümcek Adam maskotu ve anahtarlığını miniklere hediye ediyor.
Gözünü sakın açma, tamam mı? 3, 2, 1. Açabilirsin.
Örümcek Adam'ın Erzurumlu amcayla olan sohbeti ise izleyenleri gülümsetti.
Eski topraklardan mısın?
Ha.
Nerelisin?
Buralıyım.
Buralısın.
Sen nerelisin?
Ben İzmirliyim ama ben Türkiye'yi geziyorum amca.
Sen İzmirlisin.
Evet. Amca ben kimim?
Tahmin ki İzmirlisin.
Evet, üstündeki ne sence? Bak. Şöyle durayım, böyle durayım, ne abi bu? Bak şöyle bak abi, bak. Bak kulaklığım var, maskem var, kostümüm var. Ne sence bu?
Ha, gözlerim var. Bana daha bir şey söylemiyor ben.
Hayır hayır, ben kimim sence tahmini?
<laughs>
Kimim biliyor musun? Bak ben buyum. Örümcek adamım ben amca.
Ha örümcek, örümcek tamam.
Ben neyim biliyor musun? Sevgi veren, kalplere, gönüllere dokunan, yardımsever bir Türk örümcek adam.
Ha iyi. Yani yabancı örümcek değilsin.
Aynen öyle.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Yurdun doğusu bu yıl kışı çetin geçirdi. Kış boyu yağan karlar erimeye başladı, yağışlar dere ve nehirlere yaradı. Doğu Anadolu bölgesinde kış mevsiminde debisi düşen dereler yeniden hareketlenmeye başladı. Baharla birlikte karların erimeye başlamasıyla nehirlerde su seviyesi yeniden yükseliyor. Erzurum Dumlu Dağı'ndan doğan Erzincan'dan geçerek Murat Nehri ile birleşip Fırat Nehri'ni oluşturan Karasu Nehri'nde de su seviyesi artmaya başladı. Bu durum çiftçilerin yüzünü güldürdü. Kış mevsiminde su debisinin düşmesiyle ortaya çıkan nehir yatağındaki adacıklar da yeniden sular altında kalmaya başladı. Doğu Anadolu'daki arazilere can veren nehirlerin artan su seviyesi barajları da doldurdu.
Aha. Oo. Bak bak oradan da geliyor o yandan. Oo, oh, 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 oh.
Heyelan ormanlık alanı yerle bir etti, ağaçlar devrildi, köy yolları ulaşıma kapandı. Artvin'in Ardanuç ilçesinde heyelan meydana geldi.
Oo, oh, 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 oh.
İlçeye bağlı Tosunlu köyüne 3 kilometre uzaklıktaki ormanlık alanda yaşanan heyelan sonucu köy yolu ulaşıma kapandı.
Bu yola en az bir hafta girilmez şey.
Heyelan ormandaki ağaçları köklerinden söktü. Korku dolu anlar vatandaşlar tarafından cep telefonuyla kayda alındı.
Allah kolaylık versin ya. Bu bir afat ya. Halen bak kırılıyor. Halen ağaçlar geliyor. Ah.
Görüntülerde heyelanla birlikte ağaçların köklerinden sökülerek yolun üzerine devrildiği anlar yer alıyor.
Aha. Oo.
Bak bak oradan da geliyor o yandan. Oh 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 oh.
Elektrik aksamında arıza oldu, araç alev topuna döndü. Korkutan görüntüler Gümüşhane'den. Olay Şiran ilçesinde meydana geldi. Aracıyla Kelkit'e doğru giden Hüseyin Yazıcı aracının motor kısmından duman çıktığını fark etti. Yazıcı aracı hemen yolun kenarına çekti. 4 kişi vardı. Hepsi son anda yara almadan araçtan çıkmayı başardı. 1-2 dakika içerisinde alevler tüm aracı sardı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Alev topuna dönen aracı söndürmek için yoğun çaba sarf edildi. İtfaiye ekipleri uzun süren çalışmanın ardından yangını söndürmeyi başardı. Dakikalarca alev alev yanan araç hurdaya döndü.
Bu sizin bayram harçlığınız. Polis memuru Mustafa Şahin abiniz göndermiş, tamam mı, Ankara'dan? Onu dua edin.
Bayram harçlıklarını polis ağabeyleri gönderdi. Ankara'da görev yapan polis memuru Mustafa Şahin, Muş'taki 150 köy çocuğuna bayram harçlığı sürprizi yaptı.
Gençler bayram mübarek olsun çocuklar. Şimdi abi size bayram harçlığı gönderdi, tamam mı çocuklar? Şimdi ben size bayram harçlığınızı vereceğim ama kaybetmeyeceksiniz. Akşam annene teslim et. Okula gidince sana harçlık olarak versin, tamam mı? Tamam çocuklar.
Ankara'da faaliyet gösteren İyilik Ailesi platformunun kurucusu polis memuru Mustafa Şahin, Ramazan Bayramı dolayısıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. Şahin 150 köy çocuğuna bayram harçlığı göndererek onların yüzünü güldürdü. Harçlıklar platformun gönüllü üyeleri tarafından çocuklara ulaştırıldı.
Şimdi ben size parayı vereceğim, 150 lira, siz ona çok dua edin. Oldu mu? Al. Ana.
Biz bayram harçlarımızı aldık, çok mutlu olduk. Allah razı olsun senden Mustafa.
Yardım faaliyetleriyle tanınan polis memuru Mustafa Şahin, dayanışma ve paylaşmanın önemine dikkat çekerek çocuklarımızın bayramı daha mutlu geçirmesi için küçük bir katkı sunmak istedik. Onların sevinci bizim en büyük mutluluğumuz dedi.
709 kaza, 14 ölü, 1000'i aşkın yaralı. Bayram tatilinin ikinci gününde de yaşanan kazalar yine can aldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinde gün gün kaza bilançolarını paylaşıyor. Yerlikaya 2 güne ait verileri de açıkladı. Ramazan Bayramı tatilinin ikinci günü 709 trafik kazası meydana geldi. 14 kişinin hayatını kaybettiği kazalarda 1280 kişi yaralandı. Bakan Yerlikaya açıklamasında 14 can geride gözü yaşlı anne, baba, evlat, kardeş, akraba bıraktı. Lütfen trafik kurallarına uyalım, bayram sevinçlerimize acı karışmasın ifadelerine yer verdi. Verilere göre bayram tatilinin ilk iki gününde toplam 1475 trafik kazası meydana geldi. Kazalarda 19 kişi hayatını kaybetti, 2499 kişi ise yaralandı. Öte yandan jandarma ve emniyet ekipleri güvenli yolculuk için sahada denetimleri sıkı tutuyor. Bayram tatilinin ikinci gününde 420.737 araç denetlendi. 22.310 aracı hız ve radar işlemi, 18.049 araca ise diğer işlemler yapıldı. Çocuk başına yardım parası verilecek. İlk çocuk için bir defaya mahsus 5000 TL ödeme yapılacak. Aile yılı kapsamında çocuk başına ödenecek olan yardım parası için detaylar belli oldu. 2025 yılı Aile Yılı ilan edilmesiyle birlikte hayata geçirilen yeni sosyal destek programına bir yenisi daha eklendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzaladığı ve resmi gazetede yayınlanan karara göre doğum yardımı kapsamında çocuk başına aylık 5000 TL nakdi destek sağlanacak. Birinci çocuk için tek seferlik 5000 TL, ikinci çocuk için başvuru ayı itibariyle çocuğun 5 yaşını tamamlayacağı aya kadar her ay 500 TL ödeme yapılacak. Üçüncü ve sonraki çocuklar için ise yine 60 ay boyunca her ay 5000 TL destek sağlanacak. Peki doğum parası nasıl alınacak? Başvurular nasıl olacak? Doğum gerçekleştikten sonra çocuğun kimlik paylaşım sistemi kaydı tamamlanacak. Daha sonra doğum yardımı başvuru dilekçesi eksiksiz şekilde doldurulup imzalanacak. Başvuru şahsen iadeli taahhütlü posta ya da kargo yoluyla yapılabilecek. Başvurular Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri veya Sosyal Hizmet Merkezlerine yönlendirilecek. Kamu kurumlarında çalışanlarsa başvurularını çalıştıkları kuruma yapabilecek.
Ölüm bile güzel olmalı. O yüzden şu Lodos'ta sopa zehirlenmeye çok üzülüyorum. Bayramda ölümlere çok üzülüyorum. Ölüm bile güzel olmalı.
Bayramda ölenlere çok üzülüyorum demişti. Ramazan bayramının ilk gününde hayatını kaybetti. Ünlü şarkıcı Volkan Konak konser verdiği sırada sahnede fenalaşarak hayatını kaybetti.
Volkan Konak'ın sahnesindeyiz. Sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İskele kentinde bir otelde sahne alan Volkan Konak konser sırasında fenalaştı. İlk müdahalesi konseri izleyenler tarafından yapıldı. O anlarda cep telefonu kameraları kayıttaydı.
Volkan Konak'ın sahnesindeyiz. Sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından.
Konak daha sonra çağrılan ambulansla Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan müdahaleler sonuçsuz kaldı. Ünlü şarkıcı 58 yaşında hayatını kaybetti. Sanat dünyasını yasa boğan haber sonrası Volkan Konak'ın 2011 yılında bir yayında söylediği sözler gündem oldu.
Ölüm bile güzel olmalı. O yüzden şu Lodos'ta sopa zehirlenmeye çok üzülüyorum. Bayramda ölümlere çok üzülüyorum. Ölüm bile güzel olmalı.
Volkan Konak'ın cenaze programı da belli oldu. Konak'ın cenazesi otopsi işlemlerinin tamamlanmasının ardından vasiyeti üzerine memleketi Trabzon'un Maçka ilçesinde babasının yanına defnedilecek.
Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni. Hasan Bey'in...
Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.